Yaz mevsimi birçok kişi için fazla kilolardan kurtulma dönemi olarak görülse de sıcak havalarla birlikte değişen yeme alışkanlıkları bazı riskleri de beraberinde getiriyor. Uzman diyetisyen İlayda Aydın, yaz aylarında artan sıcaklıklar metabolizmanın daha da azalmasını sağladığını söyledi.
Aslında bilinenin aksine yaz aylarında kış aylarına göre metabolizma hızı bir parça yavaşlamaktadır. Bu sebeple günlük kalori alımına çok daha fazla dikkat etmek lazım. Fakat insanlar ister istemez daha ince kıyafetler giydiği için yaz aylarına daha motive girebilmekte. Birkaç maddeyle inceleyebiliriz beslenmeyi. İlk olarak vücut sıcaklıklarının artmasıyla birlikte su, yaşanan su kaybından bahsetmek istiyorum. Ee, özellikle e, sıcaklıklar arttıkça vücutta su kaybı olmakta ve bu da metabolizmayı yavaşlatmakta. E, bilinenin aksine kahve, bitki çayı gibi besinler aslında diüretiktir. Yani vücutta su atılımını arttırır ve su yerine geçmez.
Diyetisyen Aydın, serinlemek için tercih edilen soğuk çaylar, buzlu kahveler, gazlı içecekler ve meyve aromalı içeceklerin genellikle yüksek şeker içerdiğini aktardı.
Gazlı gazsız içilecek herhangi bir şekerli sıvı, kalorisiz de olsa tabii ki vücutta yağlanmaya sebebiyet veriyor. Bu sebeple yaz aylarında daha çok e, su, soğuk sular, e, ayran, e, süt gibi, e, kefir gibi daha sağlıklı, protein içeriği yüksek sıvılara yönelmemiz lazım.
Yaz aylarında artan meyve tüketimi vitamin ve lif açısından fayda sağlarken porsiyon kontrolü yapılmadığında kilo artışına da yol açabiliyor.
üç orta dilim bir porsiyon, üç orta dilim karpuz bir porsiyon meyveye tekabül ediyor. E, tabii ki günlük ortalama bir kişinin, hele ki zayıflama sürecinde olan bir kişinin iki porsiyon meyve sınırını aşmaması gerekiyor. Bu sebeple koca bir tabak e, yemek glisemik indeksi yüksek bir meyve olduğu için yine yağlanmaya sebebiyet verebilir. E, diyet listelerimde yer alıyor fakat sınırlı olmak kaydıyla.
Yazın hafif beslenmeye geçiş yapıldığı için bazı kişiler öğün atlamayı tercih edebiliyor. Ancak İlayda Aydın, metabolizmanın düzenli çalışabilmesi için az ve sık beslenmenin sürdürülebilir olduğunu ifade etti.
Bu kişiden kişiye göre değişebilmekte ama e, ortalama üç ana öğün, bir iki ara öğün e, tercih ediyoruz biz. Yine kişiden kişiye göre değişmekte dediğim gibi. E, çok sık beslenmek bilinenin aksine e, insülin direncini azaltmaz, arttırabilir. E, bu sebeple burada tamamen kişisel bazlı iler-, ilerlemekteyim ben. Sorunları yaşamamak için e, bu dönemde kesinlikle kızartılmış besinlerden uzak durmamız gerekiyor. Izgara, haşlama, buğulama gibi yöntemler yaz aylarında sindirimi de zorlamadığı için ve kilo kaybını da desteklediği için önerdiğimiz bir durum.
Aydın, yaz aylarında ortalama bir yetişkinin günde en az iki buçuk üç litre su tüketmesi gerektiğini belirtti.
Kilogram başına ortalama otuz beş ile çarptığımızda aslında her kişinin günlük su tüketimini hesaplayabiliriz. En az iki buçuk üç litre içmelerinde fayda var.